Merhabalar. Bu yazılımla ilgili TürkSat'ın güncellemesiyle ilgili bir Webos serilerimizin bazı serilerinde sorun olan müşteri için biraz daha kolay bir yol var. Onu da deneyen müşterilerimiz ilk önce bunu denesin, düzelmezse öteki ikinci bizim videomuz var, onu izleyebilirler. Buradan tüm ayarlara geliyorum. Yani şu an sorun var diyoruz televizyonumuzda. Ben de silmiş olduğuna bakmayın. Kanal ayarlar taramaya geliyoruz. Şimdi daha önceden TKGS taratıldığı için bunu şöyle yapacağız. Otomatik aramaya geleceğiz. Buradan uyduyu seçeceğiz. İleri diyeceğiz. Sonra diğer operatörleri seçeceğiz. İleri diyeceğiz. <clears throat> Uydu ayarlarını değiştirmeye geleceğiz. Burada okeyledik. Sağ sol yukarı aşağı tuşunu kullanıyorum. Daisy A yapacağız burada. <clears throat> Tek anten kullananlar Daisy kapalı kalabilir. Sonra sağ yapıp tamamlandı diyelim. Sol tuşa basıyoruz. Bu 4 yazan yere geliyor. Pembe oluyor o taraf. Geri geliyoruz. Tekrar sola basıyoruz. Geri geliyoruz. <clears throat> Şimdi TürkSat TKGS'ye geliyoruz. İleri diyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şu şekilde oluyor. Bunu tam otomatiği esnek yapıyorsunuz. Sonra başlat diyorsunuz. Donma devam eder ise fabrika ayarlarından tekrar fabrika ayarlarına dönüp yapmanız gerekiyor. Bunu yapın, düzelmezse fabrika ayarlarını yapabilirsiniz.